Estaizu billah. Rabbi Rahim Zülcelal buyuruyor ki hepimizin bildiği gibi, Ya eyyühen nas inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu inne ekremekum indallahi etkâkum innallaha alimun habir. Sadakallahul azim. Ey bütün insanlar, bütün insanlar, mekan, zaman, renk, ırk, dil belirtmeden bütün insanlara hitaben, ey bütün insanlar, inna halaknaküm, sizi biz azimüşşan yarattık. Sizi biz yarattık diyor Rabbimiz. Nereden? Min zekerin ve ünsa, bir erkekten bir kadından yarattık. Görünüşte bu çok kolay anlaşılan ve basit gibi haşa görünen bir mana geliyor bize. Hayır efendiler, bütün çıkmazımız burada düğümlenmiştir. Bütün çaremiz burada düğümlenmiştir. Niye Rabbimiz devamlı olarak halaknaküm, halaknaküm, halakna, sizi yarattım, sizi yarattım, sizi, niye böyle söyleyip duruyor? İnkar eden mi var? Yeryüzünde Allah'ın yaratıcı olduğunu inkar eden mi var Müslümanlar, gençler? Yok. Ebu Cehil bile Kur'an'ın şehadetiyle Allah'ın yaratıcı olduğunu kabul ediyordu. Şu anda Ebu Cehil ki biliyorsunuz 14 asır önce Mekke'de İslam'ın önüne çıkan, İslam hakimiyetinin önüne dikilen engel olarak, korkunç bir mania olarak İslam'ın önüne dikilen adam Ebu Cehil. Ebu Leheb, Safa tepesinde Hazreti Muhammed'e ilk karşı çıkan adam Ebu Leheb. Ne demek Ebu, ne demek Leheb? Ebu Leheb ne demek? Ne demek Ebu, ne demek Cehil, ne demek Ebu Cehil? Bunları bilmeden iman etmiş olamayız. Bu açmazdan, bu çıkmazdan kurtulamayız. 14 asır evvel Mekke-i Mükerreme'nin yönetiminin, idaresinin, iktidarının başında iki tane baba var. Baba. Biri Ebu Cehil, biri Ebu Leheb. Biri cehaletin babası, biri de ateşin babası.
O zaman da babalar var. Şimdi de babalar var. Kıyamete kadar olacak. Ama işte bunların evsafını ortaya koymak lazım. Ebu Cehil demek biliyorsun Arapça bir kelime. Türkçesi cehaletin babası demek. Ebu Arapça baba demek. Ebu. Ebu Hanife, Hanife'nin babası. Ebu Yusuf, Yusuf'un babası. Ebu Cehil, cehaletin babası. Ebu Leheb, ateşin, alevin babası. Leheb Arapça ateş demek. Leheb, ateş. Kızgın böyle alevli ateşlere Araplar leheb diyorlar. El lehebi. Ateş, alevli ateş. İki baba o zaman karşı çıkmıştır. Peki bunların hiçbirisi Allah'ın yaratıcı olduğunu inkar etmiyor. Bizi Allah yaratmamıştır demiyor. Biz kendimizi kendimiz yaratmışız demiyor. Peki niye Cenab-ı Hak durmadan halaknaküm, sizi biz yarattık, şu noktayı söyleyeyim keseyim, uzatmayalım. Çok mühim mesele burası. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler ve daha buna benzer babalar o zaman Mekke'de 14 asır evvel Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyorlar. Kur'an bunu şöyle haber veriyor. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ. Sadakallahul azim. Habibim, Resulüm, Muhammed Mustafa'm, eğer sen Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi adamlara sorsaydın ki gökleri kim yarattı, yeryüzünü kim yarattı, ayı ve güneşi kim tanzim etti, kim halk etti diye sorsaydın, o Ebu Cehiller ve adamları leyekulünne cevaben diyeceklerdi ki Allahu, Allah yarattı diyeceklerdi. Bak Allah'ı biliyorlar. Allah'ın yaratıcı olduğunu vallahi biliyorlar, billahi biliyorlar. Ama niye Ebu Cehiller? Bu cehalet nereden kaynaklıyor? Bu niye cehaletin babası oluyor ya? Allah'ı tanıyan hiç cehaletin babası olur mu? İşte tanımadığı bir nokta var ki cehalet oradan kaynaklanıyor. Diyordu ki Ebu Cehil, Efe hukmel cahiliyeti yebğûn ve men ahsenu minallahi hukmen li kavmin yuqinun. Sadakallahu. Şu ayettir sebep. Ebu Cehil diyordu ki Allah vardır, amenna. Allah Olsun, göklerin yaratıcısı Allah olsun, yeryüzünün yaratıcısı Allah olsun, amenna, itirazım yok. Ama Allah yeryüzündeki insanlara, kadınlara, erkeklere kanun koymasın, Allah karışmasın, hüküm koymasın, yasak koymasın, haram demesin, günah demesin, kötü demesin, din işleri ayrı olsun, devlet işleri ayrı olsun dediği için vallahi kafir oluyordu. Hadise bu kadar basit. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyor, fakat yarattığı insanlar üzerinde tasarruf etme hakkını kabul etmiyordu. Düşünebiliyor musunuz Müslümanlar? Vallahi burayı anlamadan iman etmiş olamayız. Allah vardır diyen mümin olamaz. Allah birdir diyen de mümin olamaz. Ta ki Allah'ın yarattığı mahlukat, mevcudat üzerinde hüküm koyma, kanun koyma, tasarruf etme hakkını kabul etmedikçe iman etmiş olamıyorsunuz. İşte bütün mesele buradan kaynaklanıyor. Bunu anlatmamız lazım topluma. Bunu anlatmamız lazım gençliğe, münevvere, okumuşa, herkese. Tebliğ buradan başlaması lazım. Allah'ı yaratıcı kabul ettin mi, onun tasarruf hakkını kabul etmek zorundasın. Daha kaçamazsın, kıpırdayamazsın. Ben Allah Allah kabul etmiyorum diyorsan mesele başka. O iş bitti. Oraya bir şey sokulmayız. Ama kabul ettin mi Allah vardır, yerleri gökleri yaratmıştır dedin mi kaçamazsın. Ebu Cehil ne diyordu? Allah kadını yaratmıştır amenna, erkeği de yaratmıştır amenna. Bak bunu kabul ediyor. Ama kadınlarla erkekler arasındaki münasebetlerin tanzimine Allah karışmasın biz karışalım diyordu. Aynı şeyi bunlar da söylüyor. Aynı şeyi bunlar da söylüyor. Allah vardır diyor, amenna, yaratıcıdır, göklerinde, yerinde, insanın da, her şeyinde yaratıcısı Allah'tır. Allah orada kalsın, karışmasın, kanunları biz koyalım. Kadınların nasıl giyineceklerini biz tayin edelim, Allah karışmasın diyor. Vallahi böyle söylüyorlar. Kadınlarla erkeklerin tokalaşırlar mı, tokalaşmazlar mı, nasıl evlenirler, nikaha lüzum var mı yok mu? Bunlara biz karar verelim, Allah karar vermesin diyorlar. Bir kadınla bir erkek bir araya gelirlerse, bundan da razı iseler, canım ne lüzum var nikaha? Nikaha ne lüzum var? Bir erkek bir kadını seviyorsa, kadın da erkeği seviyorsa bunlar beraber yaşayabilir. Nikaha lüzum yok diyorlar. Allah bu konuda hüküm koymasın, kanun koymasın, karışmasın bu işlere ya bu ne biçim Allah'tır diyorlar. Ve bunu söyleyenler Türkiye'de, İstanbul'da, Şişli'de belediye başkanı oluyorlar.
Şu anda Şişli Belediye Başkanlığı'nda bulunan kadını bilmeyeniniz yok. Vallahi bir açık oturumda resmen ben nikaha lüzum görmüyorum. Sevgi var mı? Kadın erkek birbirini seviyor mu? Ne lüzum var nikah? Allah niye karışıyor bu işe dediğini duydum. Belediye başkanı bu. Ebu Cehil yoksa eliyle, ayağıyla, etiyle, kemiğiyle Ebu Cehil değildi. Zihniyle ve zihniyetiyle Ebu Cehil'di. Bugün de var, yarın da olacak. Ama mücadele devam edecek. İnna halaknâküm, sizi ben yarattım dedi mi? Siz de buna inandınız mı? Allah'ın yarattıkları üzerindeki kanun koyma, haram helal sınırlarını çizme hakkını kabul ediyorsunuz. Siz kiminle konuşursanız konuşun. Bir taktik veriyorum. Evvela o kişinin Allah'a inandığını veya inanmadığını, Allah'a inanıp inanmadığını Allah aşkına sorun. Allah'ın yaratıcı olup olmadığını kabul edip etmediğini sorun. Allah'a inanıyorsa işimiz kolaylaştı. Allah'ın yaratıcı olduğunu kabul ediyorsa işimiz çok daha kolaylaştı. Buradan başlayın. Konuşmanın tekniği budur. Tevhid, biz buna tevhid diyoruz. Tevhid demek göklerin de yerin de mülkiyetinin Allah'a ait olduğunu kabul etmektir. Göklerin de mülkiyeti Allah'ındır, yerin de mülkiyeti Allah'ındır. Bu nerede geçiyor? Kur'an'da. Lehu mülkü's semavati vel ard. Bak semavat gökler, arz yer. Göklerin de mülkiyeti Allah'ın, yeryüzünün de mülkiyeti Allah'ındır diyor. Buna inanacaksın. Buna inandın mesele kolay. Yeryüzü Allah'ın mülkiyetindeyse, bu mülkün sahibi Allah'sa sen nasıl Allah'ın hükümleri dünyaya karışmasın diyorsun? Hem mülkiyeti Allah'ındır hem de Allah karışmasın. Hiç olur mu bu ya? Bak bu çok basit bir nokta. Bunu çocuklara bile anlatmak lazım. Lehu mülkü's semavati vel ard mı arkadaş? Göklerin de yerin de mülkiyeti Allah'ın mı arkadaş? Allah'ın. Ama bak Anayasa Mahkemesi Başkanı ne diyor? Allah diyor yeryüzüne karışmasın diyor. Devlete karışmasın diyor. Hem de yerin de göğün de sahibi Allah'tır diyor. Ya bir çingenenin kulübesine bile gidip de ben buranın sahibiyim diyorsa çık buradan diyemezsin. Buraya karışma diyemezsin. Sahibi ise karışacak. Sahibi ise orası hakkında icabında istediği şekilde hareket edecek. Yeryüzü Allah'ınsa istediği gibi hüküm koyacak. Yeryüzü Allah'ın olsun ama Allah karışmasın. Buna eşekler bile güler.
Mümkün değil. İşte bu kadar cahil olduğu için asıl ismi Ömer bin Hişam olan kişiye Mekke'de, Mekke yönetiminin başkanıydı Ebu Cehil biliyorsun. Millet Ebu Cehil diye, Ebu Cehil isim değildir. Ebu Cehil künyedir. Takma isimdir yani. Künye diyelim buna. Asıl adı Ömer bin Hişam. Hişam oğlu Ömer. Bir tane daha var mesela, o zaman iman etmemişti. Hattab oğlu Ömer. O da müşrikti. O da müşrik bir insandı. İki tane Ömer vardı. Birisi Hattab oğlu Ömer, biri de Hişam oğlu Ömer. Ama Hattab oğlu Ömer iman etti, sultan oldu. Öbürü iman etmedi, geberip gitti ve tarihe Ebu Cehil diye geçti. Cehaleti buradaydı işte. Yeryüzünün mülkiyeti Allah'ın olsun, yeryüzünün sahibi, Halik'i, Maliki Allah olsun ama Allah karışmasın diyerek en büyük cehaleti gösterdiği için peygamber ona Ebu Cehil, cehaletin babası diyordu. Ne muazzam künye konmuş, görüyor musunuz? Bugün de aynı adamlar türlü idarelerin başlarında başkanlık mevkilerine gelmişler. Biz de Allah'a inanıyoruz diyorlar ama Allah devlete, hükümete, idareye karışmasın diyorlar. Karışmasın sözünün doğru mu, yanlış mı olduğunu nereden öğreneceğiz? Kur'an'dan. Kur'an ne diyor? Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Allah'ın indirdiği, peygamber vasıtasıyla gönderdiği hükümler dururken o hükümleri kaldırıp da yerine İsviçre'den hükümler ve kanunlar alanlar kafir olanların ta kendileridir diyor. Ayet bunu söylüyor. Bak o söz İslam'a uymadı. Kur'an'a uymadığı sürece hiçbir sözü kabul edemezsin. Hiçbir ilkeyi kabul edemezsin. Laiklik şirktir. Laiklik kafirliktir. Bir Müslüman ben laikliği benimsiyorum dediği andan itibaren göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ı şahit tutuyorum ki kafir olur.